Yaşam enerjisi giriş noktaları, çakralar. Yedili çakra sistemi. Çakra ilk defa Orta Çağ'da Hindu ve Budist metinlerinde görülmüştür. Sırttan geçen üç ana enerji kanalı omuriliğin üzerinde yer alır. Ortadan geçen enerji kanalının üzerinde bedenin ön cephesine doğru çiçeklere benzeyen enerji merkezleri yer alır. Bu subtil merkezlere çakra ismi verilir. Hint felsefesine göre insanın kafasının tepesinde pozitif bir akım varken omurga kemiğinin alt boğumunda yani kuyruk sokumunda negatif bir akım bulunur. İşte bu iki kutup arasında dolaşan elektrik gücü yaşam enerjisidir ve bu enerjinin denge ile akmasını vücuttaki çakra noktaları sağlar. Enerji bedeni insanın biyolojik, psikolojik, ruhsal durumundan etkilendiği gibi dış faktörlerden de etki almaktadır. Enerji bedenindeki yaşamsal enerji akışını sağlayan organlara da çakra adı verilmektedir. Biyolojik ve psikolojik rahatsızlıklarında aura ve çakralarda oluşan negatif enerjiden kaynaklandığı kabul edilmiştir. Çakra sistemi sadece Budist ve Hindu geleneklerine özgü değildir. Benzer ve örtüşen kavramlar diğer kültürlerde de ortaya çıkmış ve bunlar çeşitli türlerde ezoterik anatomi, yıldız, gövde ve eterik beden, ince gövde gibi diğer isimlerle tanımlanmaktadır. Tarihsel bilgilerde yedi ana enerji merkezi olduğu yazılıdır. Ancak günümüzde pranik şifa gibi daha modern sistemlerde on bir ana çakra ve pek çok minör ve mini çakra olduğu tespit edilmiştir. Yine de tarihsel bilgilerin popülerliği devam etmektedir. yedi ana çakra şöyledir. Kök çakra, sakral çakra, solar plexus, kalp çakrası, boğaz çakrası, üçüncü göz çakra, taç çakra. İlk beş çakra toprak, su, hava, ateş ve akaşa'dan oluşmuştur. Beş elemente tekabül eder. Birinci çakra, kök çakra, omurga tabanında, kuyruk sokumundadır. Hareketsiz kundalini enerjisinin yılan gibi kıvrılarak dinlendiği yerdir. Varoluşun temeli olan çakra olarak da bilinir. Rengi kırmızıdır. Gezegeni Mars. Sembolü dört yapraklı lotustur. Sembolik hayvanı fildir. Burcu Kova ve Oğlak. Diğer gezegeni Satürn'dür. Bu çakranın fonksiyonu hayatta kalma, fiziksel canlılık, yaratıcılık, bolluk, içgüdüler ve kendini korumadır.
iki. Sakral çakra, göbek çakra. Göbeğin alt kısmında bulunur, üreme organlarının üstündedir. Bu çakra benliğin mekanıdır, yaratıcılık merkezidir. Rengi turuncu, elementi sudur. Gezegeni Jüpiter, sembolü altı yapraklı lotustur. Sembolik hayvanı timsah, burcu yay ve balıktır. Bu çakranın fonksiyonu kolay iletişim, cinsel denge, karar verme becerisi, denge, yeni düzen oluşturma, aktifliktir. Üçüncü çakra, solar plexus çakra. Vücudun göbek bölgesinde bulunur. Göbeğin iki parmak üstündeki bölge çakra bölgesidir. Mücevher kenti anlamına gelir. Rengi sarı, elementi ateş, gezegeni Mars'tır. Sembolü on yapraklı lotus, sembolik hayvanı koçtur. Burcu koç ve akrep. Bu çakranın fonksiyonu kendini keşfetme yeridir. Çevreden alınan her türlü mesaj burada saklanır. Odaklanma güç merkezidir. Dördüncü çakra kalp çakrası. Kalp çakrası kalbin arkasında yer alır. Bu çakraya doğa da denir. Rengi yeşil, elementi hava, gezegeni Venüs, sembolü on iki yapraklı lotustur. Sembolik hayvanı geyik, burcu terazi ve boğadır. Bu çakranın fonksiyonları neşe ve huzur kaynağı ile beslenir bu çakra. Yüce varlığın yaşamsal gücünü koruma, yaşam gücü ile bedene can ve enerji verme, kan dolaşımını sağlamaktır. Beşinci çakra, boğaz çakrası. Bu çakra boğazın dibinde yer alır. Bu çakranın anlamı saftır. Burası sevgi dolu, özgürce ifade etme merkezidir. Rengi mavi, elementi eter, gezegeni Merkür, sembolü on altı yapraklı lotustur. Sembolik hayvanı fil, burcu ikizler ve başaktır. Çakranın fonksiyonu iletişim, anlatım, gözdağı verme, konuşma, ses, titreşim, tiroid, ağız yönetimidir. Altıncı çakra, üçüncü göz çakra. Bu çakra kaşların arasında yer alır. Bu çakranın anlamı sınırsız güçtür. Dualitenin merkezidir. Rengi indigo mavisi, elementi zihinsel enerji, gezegeni ay, sembolü iki yapraklı lotustur. Sembolik hayvanı kaplan, burcu yengeç ve aslandır. Bu çakranın fonksiyonu bilinçlenme, bilgelik, anı yaşamak, değer bilmek, sezgisel güç, zihinsel bağlantı yeridir. Yedinci çakra, tepe çakra, taç çakra olarak da nitelendirilir. Bu çakra başın tepesinde yer alır. Bu çakranın anlamı en yüksek manevi merkez, saf bilinç durumunu anlatır. Rengi beyazdır, mor renkle de ifade edilir.
Elementi spiritüel düşünce enerjisi, sembolü bin yapraklı lotustur. Sembolik hayvanı aslan, burcu aslandır. Bu çakranın fonksiyonu tüm yaşamla bir bütün olmak, kendi varlığının ve evrenin varlığının farkında olmak, evrensel bilincin farkında olmaktır.